Evet arkadaşlar, e, merhaba. E, şey paylaşıyoruz, yaptığımız mamayı paylaşıyoruz. E, arkadaşlar da soruyorlar e, nasıl yapıyorsunuz diye. Şimdi e, kuru mamamızı koyduk e, kabımıza. E, bugün günlerden şey günüydü, yani on beş günde bir ben şey veriyorum. E, Triflucan mantar ilacı. E, onun için mamamızın içerisine e, şu an burada bir e, üç yüz gram kadar şey var, mama var. Bunun içerisine e, Triflucan'ın normal şeyiyle, kapağıyla e, bir kapak şey koydum. Triflucan şurup koydum. İyice bunu ufaladım. Elimle yedirdim mamaya, kuru mamaya. on beş günde bir, e, iki gün ben bunu düzenli olarak veriyorum mantar ilacını. Başka neler koyuyorum içerisine? Şöyle bir karışık tozumuz var. Bu tozun içerisinde kıtam belki elli elli beş çeşit bakliyat ve sebze var. Bunu kendim hazırlıyorum ben. Şöyle bir ölçek yeterli oluyor. Başka bira mayamız var. Benim için olmazsa olmaz bira mayası. Çekilmemiş bira mayası arkadaşlar. Çekilmiş bira mayasına ben e, karşıyım. Bu mesela Hengst firmasının şeyi, e, bira mayası. Ben çok memnunum bundan. B vitamini sürekli hayvanlarımıza e, vermemiz gerekiyor. Sebebi de e, B vitamini vücutta e, tutulmaz. İhtiyaç giderildikten sonra atılır. Onun için sürekli takviye edilmesi gerekir. Bu arkadaşlar spirulina ve e, moringa bitkisinin karışımı. Ben bundan e, bütün mamalarıma sürekli veriyorum. Bakın çok az. Yani bir çay kaşığı kadar. Bira mayası e, ve spirulina bütün mamalarımda vardır. Spirulina biliyorsunuz yüzde doksanın üzerinde e, protein içeriyor. Protein kuşlarımıza her zaman ihtiyacı var. Ve toz vitamin. Bu e, marka söylemeyeceğim. İstediğiniz e, firmanın şeyini kullanabilirsiniz. E, tozunu bu, kullanabilirsiniz. Ben bir Alman markasını tercih ediyorum burada.
Son, sonu kalmış zaten. Şimdi kurularımızı karıştırıyoruz. Önce kurular, sonra nemli olanlar girecek içerisine. Ne girecek burada içerisine? Bulgur. Köftelik, ince bulgur. Bulguru ben niye kullanıyorum? Ee, bulgur çok besleyici. Ee, özellikle yavru döneminde hiç şeyden eksik etmiyorum. Yani yaptığım mamalardan bulguru eksik etmiyorum. Sebebi de anne çok az miktarda da olsa yavruya mesela verse e, bulguru, sabah o yavru çok dinç bir şekilde yuvada uyanabiliyor. Ben bunu çok defa gözlemledim. Onun için bulgur e, insanda da mesela az miktarda yeseniz bile ciddi insana enerji veren, e, sonuçta özütü buğday. Buğday da çok güçlü, e, içerisinde vitaminler, karbonhidratlar barındırıyor. Buğdayın işlenmiş hali diyebiliriz. Onun için bulgur benim olmazsa olmazlarımdan bir nemlendirici olmuş oluyor aynı zamanda. Kaynar suyla e, çiğ köftelik bulguru kabartıyorum. Mamamın içerisine koyuyorum. Bir katkım daha var. Bu da e, mama nemlendirici Pro otuz. Bunu birebir oranda e, suyla karıştırıp yarım saat bekletiyorsunuz. Ondan sonra mamalarınıza koyuyorsunuz. İçerisinde yüzde otuz protein var. E, ve bir katkı koyacaksam mutlaka ben bunu kullanıyorum. Dedim ya on beş günde bir iki gün e, triflukan veriyorum diye. Bunun suyuna da o triflukandan e, hem mamaya to-, kuru haline koyuyorum hem de bunun içerisine e, koyuyorum. Kuru haline e, bir kapak, bunun içerisine de iki cc koydum ve karıştırıyorum.
Arkadaşlar mamayı yaptığınız zaman e, böyle bazen sarsılıyor, kusura bakmayın. E, tane tane olması gerekiyor. Ve e, küçük parçacıklar halinde e, mamanın olması gerekiyor. Çünkü ben kanaryalar için konuşuyorum mesela şu an. Onlar güçlü çene yapısına sahip değiller. Ve küçük e, şeyleri, parçacıkları daha çok tercih ederler. Onlara daha çok e, talep ederler. Onun için ne kadar mamanızı inceltirseniz, küçültürseniz o kadar kuşlarınızın tüketimine fayda sağlayacaktır. <clears throat> Mutlaka ölçülü yapın mamanızı. Tane tane olsun. E, lapa olmasın. Bir de e, mesela bazı arkadaşlar aynı muhabbet kuşu besleyenlerin yaptığı mama gibi e, mama yapıyorlar. Ben ona karşıyım. E, muhabbet kuşlarının çene yapıları, gaga yapıları çok güçlü. Onlar kolay kırıp parçalayabiliyorlar ama kanaryalar öyle değil. E, ve onlar kanaryalara göre çok güçlü hayvanlar. Ko- İçerisine koyduğunuz dört beş çeşit sebzeyi mesela çok kolay e, sindirip hazmedebilirler ama kanaryalarda çok karışık böyle katkılar, e, yani katkı derken sebze tarzı şeyleri vermenizi ben çok tavsiye etmiyorum. Tek tip sebzeler veya meyveler kullanırsanız gün içerisinde daha iyi olacaktır sağlıkları adına. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şöyle de göstereyim mamamızı. Soruyordunuz nasıl e, tane tane oluyor mama diye. Bu şekilde mamamız tane tane. Biraz bekleteceğim. Bazen bu karışımın içerisine yağ da koyuyorum ben. Karışık yağ. Ee, ama bugün tercih etmedim. Evet. Küçük canlılarımıza afiyet olsun.